Minnacık üşüyor.
Üşüdün mü?
Pisi pisi.
Gel.
Anam kaçtı.
Anam bir daha var. <laughs> Gelin hadi gel gel.
Anam. <laughs> Kaçtı hepsi. Aha baba orada bir tane daha var masanın üstünde.
Abo kaç tane bir sürü. Balığı nereye koydunuz siz?
Pis, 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 pis.
5 tane. Gel.
Abo şunların.
Gel. Ah gel. Gel. Gel pis, pis, gel gel gel. Gel kızım gel gel.
Anlıyorlar mı? Aha. Göremedi.
Pis, pis. Ah.
<laughs> Anam.
Bir. Gel. Gel ya yumak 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 anam şunun güzelliğine bak Gülcan.
<laughs> Ay.
Gel kızım gel gel gel. Gel sana da var gel. Pis, pis, gel. Gel.
Görmedi.
Gel.
Annem balığı açık yere mi koydu? Ne yaptı? Bu kediler niye bu kadar çoğaldı?
Gel. Ah. Ana görmedi yaz. <laughs>
Gördü.
Al hadi al. Aldı mı?
Gözlerim görmüyor. Heh, gördü.
Kedilerin gözleri önceden görmedi.
Abo.
Ana köpek mi kovdu? Gel.
Onu benim dostuna hiç gelmiyor.
Gel. <laughs> Gel kızım. Sen ne mi istiyorsun kemik?
Kedi mi gördün sen düşman?
Şş, uyuma kedilere. Gel Duman.
Gel kız buraya.
<laughs> Tamam tamam elini acıtacaksın şimdi tamam.
İyi, pası çıkmadı fazla.
Çıkmadı mı?
Ha, iyi, çıkmadı.
<laughs>
Burada da demirli bağlamıyor lazım oluyor, iyi oluyor ya. Maydanozumuz pek güzeldi de gene de soğuk kavurmayla.
Arkadaşlar soğuktan kavurduydu biraz geri toparladı kendini şu anda.
Evet. Şu yeşil dallarından azıcık sonra bir alayım yemeğe.
Tamam Hatice Hanım.
Canım istedi böyle şeyli şeyli.
Arkadaşlar Hatice Hanım'la ne çeksek ne çeksek diyoruz, bugün videomuz yok.
Görünüyor.
Hadi bahçeye.
Aynen arkadaşlar, bizi idare edin.
Arkadaşlar çiçeklerimiz kurudu. Soğuğu yiyince bu şekilde bunlar artık yolup buraya aktarmanın zamanı geldi.
Ben rüyamda ne dedim sana?
Senin rokoları görüyor musun? Koca koca olmuşlar orada.
Ben rüyamda, kafamda buraya bir şey ekeyim ekeyim değil, canlandırdım da. Ne eksem deyin.
Ne eksen ben sana söyleyeyim.
He?
Şuradan maydanozdan bu tarafa tekrar maydanoz ekek, orası yaşlandı çünkü.
Yok o da bu yıl yok bir şey.
Yaz gelmeden daha güzel biter, iyi olur.
Maydanoz değil de ne ekeceğim biliyor musun?
Bura yemyeşil olur.
Bak. Şunları alıp soğan tohumu ekelim.
Soğan tohumu bak burada olmuyor. Niye biliyor musun? Gölgede çürüyor.
Soğanın kendi tohumu lan.
Olsun.
Öyle değil mi? Buraya şöyle yine burası serin ya. Güzelce ne olur dersin dediydim ya.
Arkadaşlar burada bizim çiçek tarlamız ama şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle
Buraya kadar gelmiş.
Şunun ucu niye kurumuş?
Kurumamış, kurumamış.
Şu.
Şuralara buraya gülü ne zaman ekelim Hatice Hanım?
Batı var.
Vakti var mı? Aslında düzenleyip şöyle bir toprağını bir aktaralım buranın.
Batı var, batı var. Eksik de baksana. Hava soğuk ya bitmez.
Hı. Bitmez mi diyorum?
Daha bitmez. Baktı, bir bakalım havaya bakalım baydan sonra. Nasıl gidecek, nasıl gitmeyecek ona göre.
Toprağını aktarsak nasıl olur peki?
Çünkü toprağın aktarma dediğin ekerken şimdi hiç elleme. Tamam mı bak bunu?
Tamam.
Çünkü şey yapıyor, görüyor musun? Kuruyor. Her şey zamanında böyle hava mı soğuk?
Hava birden soğudu. Dışarı çıktığımızda rüzgar yiyordu arkadaşlar.
Birden abi hava iyiydi böyle. Şey, suya gittiğimizde iyiydi.
Esmeye başladı bir anda.
Elimde sarımsak vardı ya. Onu soktuydum şöyle hemen yeşerdi. Baharım baksana.
Yani hemen arkamı döndün mü bir şeyler dikiyorsun değil mi?
Şunlar yolduydum maydanozda geri yeşermiş.
Şu gül kurumuş artık onu oradan.
Yazın.
Kökü ama yaş o.
Yok ne yapalım biliyor musun?
Hı hı.
Şurada şöyle fıçıyalım.
Budayalım de.
He işte bıdayalım yani.
Budayak.
Budayalım güzel yine tamam mı?
Tamam. Peki şurayı kenarını yapacağız mı bu sene?
Bu yıl şurayı yapalım çünkü toprak bir yana gelmesin.
Hı hı.
Şöyle bayağı şundan kaldı mı?
Yok. O derin olmaz mı?
Bu kadar değil canım.
Hı.
Üstüne şöyle bak.
Ufacık diyorum.
Kesip he şöyle taşmayacak şekilde şöyle.
Hı.
Şöyle şu şöyle şöyle mesela şu şekilde.
Anladım. Anladım.
Şöyle aklını şuraya da yapalım. Çünkü bu taraf hani su değmediğimiz zaman olmuyor biliyor musun?
Hı. Bir de bu tarafa yatıyorlar biliyor musun? Bu sene bak mesela tam buradan yarım metre bere geldi.
Aynen. Şunlar iyi olacak biliyor musun?
Onlar mı? Bilmiyorum onlar.
He.
Ben sevmedim biraz onları.
Bakarız ya. Niye?
Ne bileyim arkadaşlar şu yerdeki sarmaşıkları diyor Hatice Hanım da.
Onlar
Onları duvara ağdırmak gerekiyor.
duvara ağarsa bir güzel olur.
Bizde biraz tembellik yapıyor.
O konuda tembelsin diyeyim sana açıkça, yüzüne diyeyim. Ardından demek ki olmasın da tamam mı?
Arkadaşlar tembel oldum.
Tembelleşeyim. Bunlar böyle şuraya şöyle bağlayacağım bak. Bunun gibi şuraya ya.
Hı hı.
Böyle yapay yem yeşil olur bak. Şöyle de ettiği zaman ne güzel görüyor musun?
Görüyorum.
Bak şu şekil. Sen beğenmiyorsun da bunu. Bu güzel baksana. Bunun rengi böyle alas olmuş gibi böyle.
Hı.
Buna doğru git. Gene ben buraya çiçek ekeceğim.
Çiçek ekelim Hatice Hanım.
Şöyle çiçek güzelce de şöyle çiçek yapacağım.
Arkadaşlar Hatice Hanım çardağın hemen altına şuraya dün
Ali yokken fırsattan istifade edin.
ben yokken şuraya çiçek ekmiş arkadaşlar. Çim pardon.
Çim çim tohum sedef.
Şuraya arkadaşlar çim ekmiş.
Şuradan şöyle şuraya. Şöyle çardağın ardından dedim. Şimdiye ekeceğim arkadaşlar, ektirmedi. Ekeydim şimdi şöyle olurlardı, tavuk saklanırdı. Ben de hemen bu gitti. Elime aldım. Belledim.
Fırsatta fırsat demiş.
Fırsattan bu fırsat. Yağmur yağarsa çillensin dedim. Yani iyi olur.
Şunları bak ne yapalım bak bak. Aha şunlarla hiç demiyor buraya. Şimdi şöyle şöyle demin dediğimiz yerler var ya.
Hmm. Anladım.
Şöyle şöyle koyalım. Şöyle şöyle aşmayacak şekilde. Değerlendiririz iyi olur bunlarla. Tamam.
Tamam.
Bunlarını hem değerlendirmiş olur hem buraya kalkmış olur.
Tamam.
Orayı şöyle kalekinin varsa.
Yüzünde su diyorum.
He.
Ördük sonra o da olur. O da güzel.
Aynen soyalım. Ha buna vermiş. Ha ne var fark olacak. En azından bu tarafa açmaz.
Tamam, doğru söyle.
Güzel olur, iyi olur.
Tamam.
İyi olur. Şurayı yükselteyim diyorsun da bilmiyorum ki ne.
Burada yükselmesi lazım.
Ondan bir sıra koysak mı yine? Belki bakayım bir olacak mıdır?
Olabilir. Koy bakayım bir.
Bir dakika oradan değil şuradan. Şuradan canım. Hadi bir in aşağı. Bu alçak olur bence. Alçak oldu gördün mü? Şöyle diyordun sen de bu alçak oldu. Şu şekil ol. Benim dediğim şöyle şöyle olmaz mı? Şöyle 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 olur.
Olur, öyle olur. Tam öyle bak.
Şu şekil.
Hı hı.
Biraz daha şöyle.
Ama o suya dayanıklı değil.
Bakalım bir.
Yağmura dayanıklı değil o malzeme.
Ali üstüne kalekini koydum ne olacak? Üstünde taş mı çekecek? Sırtında yük mü çekecek?
O da var. Doğru söylüyor.
Şurayı en ilkin yapalım. En ilkin bizim şeyimiz, maksatımız o, tamam mı canım?
Tamam.
Burayı bir halledelim. Bunlar böyle.
Arkadaşlar yaza planlar, projeler bayağı Hatice Hanım'ın.
Bunların dibini hep şöyle kazacağım. Allah izin verirse çiçekler şöyle. Burayı ettim. Minicik bir toprak dolduralım dibine.
Tamam.
Biraz, tamam mı canım?
Tamam.
Çünkü toprak az. Az çiçeklerimiz hem gülleşir hem şenerleşir. Şundan da kalırsa bir sıra şöyle başa kadar gidelim. Tamam mı?
Tamam.
İyi.
Ya soğuk çıktı birden.
Şunları ne yapayım Ali? Şeyin içinde böyle var dediği bir ana he çillenmiş diktiğim ve de bunları.
Yeşillenmiş. Bunların tepelerini keseceğin daha çok çıkar.
Şurada mı diyor?
Hı.
Ben de şimdi şuraya koyuverdim de.
Tamam, sonra yaparsın onu.
Tamam bunları yer atmasa diyecek. Tavuklar mı geliyor?
Tavukların vallahi bilmiyorum.
Suyu ağzını açtığından sonra bana dondu ettiydi değil mi ha?
Tamam.
Şunları şey yap. Bahaya bakayım. Görün ha.
Krap mı girdi?
Evet.
Olabilir.
Topu karnlar mı yok? Bunları Onlara çok, çok yem verdim herhalde ondan.
Kanlıları da Hatice Hanım. Paşa oğlum ne yapıyorsun?
Vallahi.
Paşanın başına bak arkadaşlar.
Hele dursun belki akşamaca yerler. Akşamaca diyeyim yerler belki. İyisin var aç olan yiyor. Ben alayım da.
Paşa'ya dikkat et. Paşa saldırıyor, haberin olsun.
Paşa bir gelince beni bir kalktı, öptü.
Kakaladı. <laughs>
Vallahi.
Şibiler pek tatlı arkadaşlar. Günlük birer yumurta. İki tane iki yumurta.
Dün süpürdüm buraya, dımdıkladım. Arkadaşlar buraya tavuklara bir şey veriyor. Şurayı da dün belli mi dedi.
Solucan yesinler diye.
Eşini veriyorlar. Şunu rüzgar at.
Onun içine
Gene şunu şöyle şuraya çevireyim.
oraya koy ki hani yemek artığına koyuyorsun ya tavukları.
Şöyle
Arkadaşlar burada hep bunları bir kenara koymamızın nedeni hepsini günü geldi mi kullanıyoruz.
bunları atmıyor arkadaşlar. Hep burada lazım oluyor. Dün ev ecik depelediydim buraya Ali.
Teptin miydi?
Ha, depiliyorlar ya, iyi oluyor.
Arkadaşlar bu da benim icatım.
Bu da
Bu bel güzel oluyor. Biraz ağır olmasa Hatice Hanım.
oo, bak bak.
Böyle solucanları toplayıveriyor tavuklar.
Dün iyi solucan şey yaptım bahçede. O çimli yerde var ya.
Hı hı.
Durun şu yeşilliklerinizi şey yapmayın. Durun. Aha ya görmediniz vallahi. Bastınız gittiniz. Bunlar var ya geniş olacak Ali. Hiç durmadan bunlara bir solucanı böyle depeceğim depeceğim yedireceğim.
Yedireceksin değil mi?
Şey olacak. Mesela şu bahçeli yerin olacak.
Hı hı.
Depeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bunları
Bugün de geldik bir videonun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım ben. Bak hala bunlar hep.